Göçmenler dünyasında yaşıyoruz. Göçmenler derken hep böyle savaştan kaçıp başka ülkeye kaçanları düşünmeyin. Herkes geziyor, farkında mısınız? Var mı aramızda yurt dışına gitmeyi falan düşünenler? Yakın bir zamanda uzun süre gideceğim, orada kalacağım falan. Bu arada gençler arasında bir moda. Bu arada bu ülkelerdeki herkes yer değiştiriyor. Herkes bir yerlere gidiyor. Ve artık eskisi gibi doğduğumuz yerde ölmüyoruz. Yani öyle bir dünya yok. Hem seyahat imkanlarının artması hem de imkanların çeşitlenmesi nedeniyle insanlar artık yeni bir seçim kriteriyle karşı karşıya. Ben nerede yaşayacağım? Mesela Türkiye içinde bir şehir değiştirmek de bir göçmenlik aslına bakarsanız. Ben 9 yıl kadar önce Ankara'dan İstanbul'a göçtüm mesela. 3 hafta çok zorlandım. 3 hafta içinde adapte oldum ama. Çünkü benim ruhum biraz İstanbulluymuş. Yani buradaki o kaosu çok sevdim. Artık Ankara'nın da nur topu gibi trafiği var. Ama ona rağmen mesela Ankara bana hala sakin geliyor. Böyle biraz meşrebine uygun bir yer buldum mu da insan coşuyor da. Aranızda böyle bir tercih yapmak durumunda kalmış olan ya da kalacak olan var mı acaba? Ben nerede yaşayacağım sorunsalı. Buyurun efendim. Bir mikrofon alalım.
Herkes gitmeye bakarken ben 1,5 sene önce Türkiye'ye geri döndüm. Doğduğum şehre, İstanbul'a hoş bulduk.
Vallahi ne güzel yaptınız. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz bu arada?
Ondan önceki 8 sene Almanya'daydım. Ondan önceki 12 sene Amerika'daydım.
Bayağı siz dışarıda yaşıyordunuz yani.
Evet, ben 20 senedir vatan özlemiyle en sonunda geldim.
Burası da sizi özlemiş bence. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Gelince hissettiniz mi onu?
<chuckles> Yok, hayır.
Hadi canım.
<laughs> Yeterince kalabalık. <chuckles> Hiç eksikliğimi hissetmiyorlardı ama.
Ya insanlar özlememiştir canım ama böyle hani ben mesela ne zaman, bak İstanbullu değilim. İstanbul'a uzun bir gezmeden sonra gelince böyle ne bileyim Boğaz'a, Çayır'a, Bayır'a, Belgrad Ormanı'na gidince sanki hoş geldin be diyormuş gibi duruyor bana. Ya böyle kafayı buluyorum yani. Size de öyle geldi mi acaba dedim.
Evet, evet, İstanbul beni özlemiş, evet.
Tamam. Peki vatan niye özleriz? Yani o kadar 20 sene dışarıda yaşamışsınız mesela. Neyini özlüyorsunuz buranın yani? İnsan niye özler vatanını?
Her şeyini, havasını, suyunu.
Orada da var.
Mesela aynı değil. <chuckles> New York'tan ilk dönerken bir arkadaşım sormuştu, neyini özledin İstanbul'un? Denizini dedim. Niye dedi, burada da var. Mavi değil burası. <chuckles> Yani
Ya mesela ne bileyim Avrupa'da da böyle çok çayırlı bayırlı güzel, Almanya'da çok güzel. Mesela Hannover'e gittiğimde ben hakikaten cennet gibi ormanlar falan var. Ama orada bir şey hissediyoruz böyle. O hissin hiç üzerine böyle bir yatıp düşündünüz mü?
ben evet, çok çok her gün <chuckles> oradayken 20 sene boyunca coşku, mesela o kelimenin karşılığını da bulamadım iki dilde de. Coşku yok. Bu insan olduğumu hissedemiyordum orada. Daha robot gibi, çok düzenli, çok huzurlu ama çok sıkıcı. <chuckles>
Demek ki biz başka bir ayarda şekillenmişiz. Siz bu arada burada doğdunuz, büyüdünüz. Sonra yurt dışına gittiniz.
İstanbul doğumluyum.
İşte zehri baştan almış.
Ya önce buraya göre formatı yediğiniz zaman dışarı çıktığınızda başka bir şey oluyor. Benim kızım şu anda yurt dışında yaşıyor. Giderken ona dedim ki, o hep böyle yurt dışında yaşamak istiyordu küçüklüğünden beri. Bir kere bir gezmeye götürdük, sonra hasta oldu oralara. İlla gideceğim gideceğim. Kızım dedim tamam gideceksin de ya işte orada daha güzel olacak, ben daha iyi eğitim yapacağım bilmem ne falan. Tamam dedim. Yalnız giderken bir şart var, unutma dedim. Yanında bir Türk götürmek zorundasın. Diyor ki niye ya dedi, ben tek gideceğim. Hayır dedim, yanında Türk götüreceksin bir tane. Dedim kural bu, devletin kuralı. Ya dedi kimi götüreceğim? Kendini götüreceksin yavrum dedim. Yani sen bir Türksün ve onu da beraber götürmek zorundasın. Bir yıl sonra, ilk bir sene yurt dışına kaldıktan sonra geldi. Burada bir yemeğe gittik beraber. Vallahi konuşurken gözleri doldu. Baba hakikaten ben dedi Türkmüşüm ya. Orada anlıyorum dedi yani yaşarken. Çünkü insanın ait olduğu, frekansının tuttuğu bir yer var ve bu aidiyet kavramı bizim için zannettiğimizden çok daha fazla önemli. Bunu bir işte vatan toprağı bilmem ne gibi de tanımlayabilirsiniz. Kendinize ait hissettiğiniz bir ortam, çevre, kültür olarak da tanımlayabilirsiniz. Kendinizi nereye ait hissediyorsanız insanın orada bulunması insanı çok verimli kılıyor. Bunu biliyoruz. Yetiştiği toprak çoğu insanın ilk gelişim günlerindeki zihinsel altyapısını oluşturduğu için de o bir türlü adını koyamadığınız ama işte ah vah diye böyle özlediğiniz şey hep oradaki o formattan geliyor. Fakat bunun bazı tuhaf karşılıkları da var. Mesela bugün her gün görüntülü görüşme yapabildiğiniz, her gün birbirinize e-posta falan atıp haberleşebildiğiniz, yani orada ayağına taş değse 5 saniye içinde haberdar olabileceğiniz kişiler için hala gurbette gibi laflar kullanıyoruz mesela. Ya gurbet mi kaldı artık? Ya gurbet, uçağa atlıyor 2 saatte buraya geliyor, 3 saatte buraya geliyor mesela. Şimdi hala eski hikayelerle biz yeni durumu düşünmeye çalışıyoruz. İnsanın bu dijital göçmenliğin bu kadar yaygınlaştığı, bu arada bir araştırma şirketi anketleri gelmişti bu bölüm için. Bak, işinden memnun olanların oranı 2005'ten 2023'e kadar her sene araştırmışlar. Periyodik anketlerle bakmışlar. Gittikçe işinden memnun olanların oranı yükseliyor ama en çok hangi grup biliyor musunuz? Kendi başına ve uzaktan çalışanlar. Mesela onlarınki roket yapıyor şu anda. Niye? Eskiden belli bir yere, belli bir şekle, belli bir mesaiye çalışma yerine şimdi yavaş yavaş insanlar hareketlilikte ve iş yapış biçimde bir özgürlüğe kavuşmaya başladı. O çok hoşlarına gidiyor. Demin komik dediğim anket de şimdi gözümü gezdirirken gördüm. Demin evlilik konuştuk ya. Evliliğinden memnun olup olmayanları da sormuşlar aynı seneler arasında. Çok ilginç. Çok pek değişmiyor. Herkes 3 aşağı 5 yukarı memnun gibi. Yani işte yüzde kaç, 70 oranında falan insanlar memnun gibi. Pardon, %60'lar oranında. Fakat bir sene var, çakılmış. 2020-21.
Pandemi değil mi? Biz aynı evde oturmak için evlenmemişiz, o çok belli. Yani böyle bir yerde kapanınca millet fıttırmış. Ama aynı zamanda şey de oldu biliyorsunuz o dönemde. Ya bizim hanım iyi biriymiş falan diye böyle sürekli evde oturunca hani yeni bir takım farkındalıklar yaşamanın da zamanı oldu. Fakat biz o işte birlikteliklerde, o iş yapış modellerinde, o yaşadığımız yerlerle ilgili bazı zihinsel modellere göre hareket ediyoruz. Onu anlıyoruz. Ve maalesef karar verirken de hep bunlara göre karar veriyoruz. Şuraya taşınırsam zengin olacağım. Var ya Türk filmlerinde İstanbul'un taşı toprağı altın. Al gel. İşte sonucu bu. Senelerdir İstanbul'un taşı toprağı altın da İstanbul bu hale geliyor. Bu ezberler yerine belki de bu kararı verirken biraz da aynı iş seçiminde olduğu gibi ya benim frekansım nerede titreşiyor, ben nerede kendimi iyi hissediyorum, nerede, kimlerle beraberken daha verimli olabiliyorum. Belki buna bakmak çok faydalı. Gelelim son maddeye. Son madde zaten kapanış maddesi arkadaşlar. Çünkü bunun üzerine 49 bölümdür konuşuyoruz. Bir insanın kendini bilmesi en zor işi. Yani ben de böyle sürekli bundan bahsedince bazen şöyle bir yanlış algı oluşabiliyor. Sinan Canan galiba kendini biliyor falan. Tövbeler olsun. Öyle bir şey yok. Araştırmalar devam ediyor. Bu soru zaten, yani ben kimim sorusu ömürlük bir yolculuğun yol işareti. Yani insanın yaşamak dediğimiz o macerası aslında kendini bilmekle alakalı bir süreç. Ve biz her bir adımda, her bir yapıp ettiğimizde, her bir tanışıklığımızda, her bir öğrenmemizde ama en önemlisi de her bir yanılışımızda kendimize dair acayip şeyler öğreniyoruz. Ve onu öğrendiğimizde biraz önce söylediğimiz bu bütün hayatı etkileyen kararlarda bambaşka şeyler yapıyoruz. Mesela birden fazla kez evlilik yapmış, birden fazla kez iş değiştirmiş, birden fazla kez yer değiştirmiş insanların birçoğuyla konuşun. Bu büyük kararlarında değişiklik yapan insanlar. Şunu göreceksiniz. İlkinde yaptığı hatalar hep zanlarından kaynaklanıyor. Özellikle de kendilerine dair yanlış algı ve beklentilerinden kaynaklanıyor. Sonra bakıyorlar ki ne o evlilik, ne o iş, ne o yer hiç onun beklediği gibi değil. Ve netice itibariyle diyorlar ki bunu yaptık olmadı. Ben şuraya geçeyim kesin süper olacak. Aa, oraya geçiyor. Orada da gene yok. Orada da bir şey, orada da bir şey. 7. evlilikten sonra diyor ki 8.'si bu sefer çok mutlu olacağım. Ömrümün sonuna kadar <laughs> seninle beraber olacağım falan filan diye vaatler. Eğer bir insan kendi zihinsel kodlarını